Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Maskeli Kız. Şimdi sizlere nasıl slime yapılıyor göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyoruz ve slime yapacağız. İlk önce şampuan almamız gerekiyor. Buradan şampuanlara bakıyorum. Hepsi birbirinden güzel. Arkadaşlar bunu aldık. Burada tıraş köpükleri var. Ben de bunu aldım. Bunu tercih ediyorum. Ojeler var. Bunlardan almak istiyorum.
Wow!
Arkadaşlar burada Pokemon kutuları, Pokemon kartları falan var. Çok güzel. Arkadaşlar burada çok güzel tükenmez kalemler var. Burada çok güzel kalemler var. Şöyle pufluk pufluk. Var. Yumuşak, acayip yumuşak. Arkadaşlar burada bir sürü çok güzel oyuncaklar var. Ve hep yeni oyuncaklar çıkıyor. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Maskeli Kız. Şimdi sizlere nasıl slime yapılıyor göstereceğim. Şimdi malzemeleri sayıyordum. İlk önce iki tane şeffaf tutkal, el sabunu ve şampuan ve son olarak tıraş köpüğü. Arkadaşlar şimdi tutkalımızı kalıba döküyoruz. Şimdi ikinci tutkal. İsterseniz bir tane elle de yapabilirsiniz. Yapışkan kutumuza su koyduk. Şimdi onu ilave ediyoruz. Ve bunları iyicene karıştırıyoruz. Nasıl bir slime çıkacak ben de çok merak ediyorum. Şimdi şampuanımızı ekliyoruz. Birazcık el sabunu. Bunları da iyicene karıştırıyoruz. Bunun en önemli püf noktası karıştırmak.
Son olarak tıraş köpüğü. En zevkli yerine geldik. Puftuk puftuk olması için. Doldurabildiğiniz kadar doldurun. Yeniden karıştırıyoruz. Şimdi renk ekliyoruz. Ve rengi döküyoruz. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. İyicene karıştırın. Arkadaşlar ben dayanamayacağım, ellerimi sıkacağım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar birazını buzdolabına koyduk, birazı da burada. Şimdi hep beraber birazcık oynayalım. Bunun rengine bayıldım. Yeşilimsi, turkuazsı bir şey oldu. Arkadaşlar videoyu şimdi sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.